Allah Allah!
İllallah.
Muhammedur Resulullah.
Baş pehlivanlarımızın son 16 turuna.
Evet, bugünün son altı müsabakasında pehlivanlarımıza şöyle dualarla, alkışlarla yapalım.
Diyelim maşallah.
Allah derman versin.
Müsabakalar başladı. Mehmet Yeşil Yeşil İsmail Balaban müsabakası dışında. Orhan Okulu Mustafa Doğan Özkaya karşılaşmasında sert elenseler dikkat çekiyor. Hüseyin Gümüşalan Ali Gürbüz müsabakası da Ali Gürbüz'le Mustafa Taş'ın yaptığı karşılaşmadan farklı olarak daha hareketli. Yusuf Can Zeybek çekti koldan. Cengizhan Şimşek'in kasnağa doğru hamlesi var. Yusuf Can Zeybek hemen yakalamış durumda ama sonra iki eliyle ensesinden bastırdı. Bir kez daha sağ eli rakibin kasnağında. Mustafa Doğan Özkaya, Orhan Okulu karşılıklı adeta güç gösterisinde bulunuyorlar. Bir an paçadan yakalamıştı Yusuf Can Zeybek. Cengizhan Şimşek rahat sıyrıldı.
Hüseyin Gümüşalan mı Ali Gürbüz mü? Kırkpınar Rövanşı'nda geçen hafta Kocaeli Karamuseler Meydanı'nda kazanan Hüseyin Gümüşalan olmuştu. Bakalım burada Ali Gürbüz neler yapacak?
Kasnağı yakaladı Ali Gürbüz. Sol eliyle ikincisinin kasnağa ulaşmasına izin vermiyor Hüseyin Gümüşalan. Yusuf Can Zeybek çekti kendisine doğru. Mustafa Doğan Özkaya 1, 2 üst üste eğlenseler bir kasnağa bir enseye, bir kasnağa bir enseye ulaşıyor. Karşılıkları da sert ve sağlam oluyor işte.
Tansiyon yükseldi. Çayır hakeminin bu tansiyonu düşürmesi gerekiyor Faruk Mutkan. Açık söyleyeyim.
Adeta boksör gibi iki baş pehlivan da elenselerden kaçınma hareketleri çok kıvrak. Şimdi paçadan bir kez daha yakaladı Yusufcan. Sonuç yok.
Cengizhan rakibin üzerine gidiyor şimdi. Er meydanında makul bir noktada müsabakanın devam etmesini istedi hakem.
Tempolu başladı Orhan Okulu. Mustafa Doğan Özkaya, İsmail Koç gibi çok güçlü bir başpehlivanın bile altına yatmaktan imtina etmiyor. Ama Orhan Okulu'nun bakalım altında yer güreşini benimseyecek mi?
Paçaya doğru doğrudan hamleleri kasnaktan sonra dikkat çekiyor. Şimdi çift el kasnaktan asıldı bir an. Ama buna izin vermeme çabasında Cengizhan Şimşek. Paça bir kez daha elinde Yusuf Can Zeybek'in. Ama kasnağı da vermiyor.
Çayır hakemi sol alt kadrajda hem Orhan Okulu hem de Mustafa Doğan Özkaya'ya ikazda bulundu. Güreşin içerisine girmeleri noktasında açıktan elenseler.
Uzaklar değil mi?
Evet. O sertlik.
İsmail Balaban'ın hamle yapmasına izin vermiyor Mehmet Yeşil Yeşil uzakta tutuyor. Şimdi Cengizhan Şimşek altta. Yusuf Can Zeybek dış kazık vuruyor. Önce soldan denedi, şimdi sağ.
Şunu söyleyebilirim. Elmalı'ya kadar Yusuf Can Zeybek Ali Gürbüz'ü nefesini ensesinde hissettiriyor. Yani bu karşılaşmada da Cengizhan'a göre daha motive olmuş, daha mental olarak arzuluyor çeyrek finali, yarı finali ya da finali baş pehlivanlığı. Ama Cengizhan Şimşek de çok yoruldu. Bakalım orada bir B planı var mı Cengizhan Şimşek'in?
Dış kazıkta halen istediği hamleyi bulamadı Yusuf Can Zeybek.
O açıyı bulamadı. İyi kapanıyor Cengizhan Şimşek.
Paçayı yakalamış durumda Orhan Okulu. Bir an yüklendi. Şimdi Cengizhan Şimşek yine paça kazıktan sonuç arıyor. İsmail Balaban da çok hareketli ama Mehmet Yeşil Yeşil tüm hamlelerini karşıladı şu ana kadar.
Kasna asıldı. Orhan Okulu. Geri adımlıyor Mustafa Doğan Özkaya. Sert bir elense daha. Yusufcan bir kez daha yükleniyor. İsmail Balaban üste kaldı.
O hamlelerinin semeresini aldı. Mehmet Yeşil Yeşil ayakta daha fazla yıpranmadan yer güreşini benimsedi. Evet, Mustafa Doğan Özkaya da yer güreşini benimsedi. Ama Orhan Okulu'nun o tempolu güreşi arzusu vardı yere indirme noktasında. Şimdi söz üstteki pehlivanlarda, bakalım %100 oyun arayışları içerisinde olacaklar mı?
Orhan Okulu dış kazığı vurdu şimdi. Rakibin ensesinden de iyice bastırdı. Tüm gücüyle yükleniyor. Dizleri üzerindeydi bir an. Ayağa kalktılar Yusufcan Zeybek'le Cengizhan Şimşek. Çok uzak. Hüseyin Gümüşalan, Ali Gürbüz. İsmail Balaban yerde ne yapacak?
Baskı uyguluyor ama çok deneyimli bir başpehlivan Mehmet Yeşil Yeşil.
Yine kasnaktan yakaladı. Paçayı da bir an tuttu Yusufcan Zeybek. İyi kapandı Mustafa Doğan Özkaya'da. İsmail Balaban halen
İlk galibiyet sanıyorum Enes
açmaya çalışıyor.
Evet, Ali Yanatma'yı mağlup etti.
Doğan'dan geldi.
Enes Doğan çeyrek finalde son 8'e adını yazdırıyor. Flash ismi CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin yağlı güreşin bu yıl Enes Doğan yoluna devam ediyor. İşte Enes Doğan böyle kazandı.
Bakın güreş karışmış. Hayır, tam güreş karıştığında sanırım orada. Evet işte bakın tam burada yan kazık yan paçada. Oo, çok güzel tırpanlamış. Dış kasnaktan kılçığa çok benziyor ama tırpanlamış. Sağ ayağıyla da destek ayağıyla da çok meziyetli. Çok teknik.
Evet, Yusuf Can Zeybek mücadelesini düdük çaldı çayır hakemi ayakta devam ettirecek. Yaklaşık 1-1,5 dakika sonra puanlama anonsu gelecek. 7 çift özelinde. Evet.
Puanlama saati geldi. Beklendiği gibi zorlu mücadeleler puanlama sonucunda belli olacak. Ve diğer müsabakalar bölünmüş ekranda Yusuf Can Zeybek, Cengizhan Şimşek solda üstte. Hüseyin Gümüşalan, Ali Gürbüz sağda üstte. Orhan Okulu Mustafa Doğan Özkaya solda altta. Mehmet Yeşil Yeşil İsmail Balaban sağda altta.
Ali Gürbüz Hüseyin Gümüşalan güreşini anlatırken Hüseyin Gümüşalan hamle yapıp Ali Gürbüz kazanıyordu. Ali Gürbüz hamle yaparken de Hüseyin Gümüşalan kazanıyordu ki Kırkpınar'da bu şekilde oldu. Burada nasıl bir senaryo olacak? Geçen yıl biliyorsun Hüseyin Gümüşalan kündeye dolanmıştı ama kılçık oyunuyla Ali Gürbüz yenmişti. Bakalım burada bir yıl aradan sonra nasıl bir senaryo olacak?
Her şey olabilir.
Ben bu güreşi çok merak ediyorum, açık söyleyeyim.
Her şey olabilir.
Artık rövanş mı?
Anların güreşi olacak aslında. Anların öne çıktığı bir anlık böyle olacak gibi görünüyor.
Saniye salise belki.
O anı iki güreşçi de birbirine vermedi. Yalnız Mustafa Doğan Özkaya biraz daha hareketli, daha karşılamaktan çok rakibin üzerine gider bir durumda.
Olmak zorunda.
Orhan Okulu karşısında Orhan Okulu'nun geri adım attığını gördün mü?
Hayır.
Sevgili Faruk,
İşte paçadan yakaladı Mustafa Doğan Özkaya. Hemen boyundurukla karşılık verdi. Koltuk altı geçme çabasındaydı. İyi karşıladı Orhan Okulu. Bir anda hareketlendi Hüseyin Gümüşalan. Ali Gürbüz müsabakası da.
Kıpırdadılar.
Bunun yanı sıra Yusuf Can Zeybek, Cengizhan Şimşek müsabakasında birbirlerinden uzaklaştılar.
Yarım saat sonra. Çünkü ikisi de birbirini çok iyi tanıyor.
Çok başka bir müsabaka oluyor şimdi.
Biri kapıcı Cengizhan Şimşek, Yusuf Can Zeybek de tempolu. Özellikle kasnak ve paçalarda.
Benzer uzaklık Mehmet Yeşil Yeşil İsmail Balaban müsabakasında da dikkat çekiyor.
Yalnız Mustafa Doğan Özkaya yarım saat yerde güreşmesine rağmen hiç ihtar almadan bu sürece getirdi.
Çok hareketli.
Bu da bir taktik aslında.
Bu da öyle, bir de bu biraz tabii Orhan Okulu'nun da onda hani var. Hep o arayış içerisindeydi. Mustafa Doğan Özkaya'ya karşılık verme çabası içerisindeydi. Hep hareketliydi müsabaka yani alttaydı ama hiç çok durmadı gibi geldi bana. Cengizhan Şimşek Yusuf Can Zeybek müsabakası daha çok durdu yerdeyken.
yer güreşinde Mustafa Doğan Özkaya çok çok iyi.
Çok meziyetli.
Kendini çok iyi geliştirmiş. Orhan Okulu sol ayağı önde güreşiyor.
Birden kol çekti. Neredeyse arkasına dolanıp Suplekse kadar bile gidebilirdi Mustafa Doğan Özkaya.
Ali Gürbüz Hüseyin Gümüşalan mücadelesinde ilk kasnağa kim uzanırsa mental olarak bir adım öne geçebilir Faruk Mutkan.
Orhan Okulu sol ayağını önde güreşiyor. Sağ ayağı çok iyi daldığı için Mustafa Doğan Özkaya sol ayağı önde güreşiyor. Dikkat edersiniz.
Ne güzel detay, teşekkürler.
Hem Hüseyin Gümüşalan hem Ali Gürbüz biraz dikildiklerinde göğüs çaprazı ve budamalarda çok mahirler. Karşılıklı aynı anda bile yapabilirler.
Yine dalma teşebbüsü gösterdi. İyi karşıladı yine Orhan Okulu. Mustafa Doğan Özkaya yükleniyor. İsmail Balaban da daha yakın olmaya başladı Mehmet Yeşil Yeşil'e. Hüseyin Gümüşalan Ali Gürbüz mücadelesi yüklendi bir anda. Erense paçaya doğru hamle. Sonrasında kasnak. Hüseyin Gümüşalan'ı karşılama çabasında Ali Gürbüz dizledi bir anda. Sonrasında uzaklaştırıyor.
Soldan inanılmaz bir budama gösterdi.
Ali Gürbüz. Ali Gürbüz sinyali verdi.
Önce Hüseyin Gümüşalan, sonra Ali Gürbüz.
Eğer
Şimdi bir kez daha dalıyor Mustafa Doğan Özkaya.
Ali Gürbüz kasnakla beraber yaparsa oyunu Ali Gürbüz alır ama uzaklaştığı sürece Ali Gürbüz için dezavantaj.
Bunu çok iyi bilen Hüseyin Gümüşalan hemen kasnağını kurtardı.
Yine kasnağa doğru uzanmış durumda ama
Ha, bu mücadelede şifre kasnak.
şimdi bir daha kasnakta eli. Elense Mustafa Doğan Özkaya'dan. Normal süreden çok farklı bir müsabaka izliyoruz. Sol altta Orhan Okulu Mustafa Doğan Özkaya karşılaşmasında.
Hüseyin Gümüşalan bazen bilerek Ali Gürbüz'ün sağ elini kasnağına uzattırıyor ve yine sağ elinden göğüs çaprazından, koltuk altından budamaya yöneliyor. Oralarda çok tehlikeli. Ali Gürbüz hemen bıraktı o kasnağı.
Yusuf Can Zeybek de izin vermiyor artık rakibinin yaklaşmasına, kasnağı yakalamasına.
Cengizhan Şimşek açık bekliyor Faruk Mutkan. En ufak bir açıkta kasnak ya da paçalara hücum yapacak ama öyle bir kapanıyor ki.
Çekti Elense ile Hüseyin Gümüşalan bir an yakınlaştırdı kendisini rakibine. Çok uzaklar yine Mehmet Yeşil Yeşil ile İsmail Balaban. İkisine birden ihtar mı gelecek yoksa bu arada durdu. Baz daldı. Arkasına geçme çabası. Ali Gürbüz mü Hüseyin Gümüşalan mı? Dalıyor, çift daldı. İnanmaca yakaladı. Bele doğru hamle. Sonuç yok. İki güreşçi de yine sinyalleri verdiler. Hareketlendirdiler tribünleri.
Bir Ali Gürbüz, bir Hüseyin Gümüşalan, yine bir Ali Gürbüz, yine Hüseyin Gümüşalan. Karşılıklı ataklar.
Bu anlar sıklaşırsa sonuç oluşabilir ama kim kazanır? Hala belli değil.
Beklendiği gibi çok uzaklardı birbirlerinden. Neredeyse hiç girmemişlerdi. Bir kez daha yükleniyor şimdi Ali Gürbüz. Biraz başı daha aşağıdaydı. Hüseyin Gümüşalan uzaklaştırdı. Dizlerken yerden oyun ararken Mustafa Doğan Özkaya'yı da Orhan Okulu uzaklaştırıyor. Paçaya kasnağa hamleler Yusuf Can Zeybek'ten dikkat çekiyor. Paçaya vuruyor adeta Mustafa Doğan Özkaya. Şimdi kasnağa ulaştı. Yusuf Can Zeybek çift el kasnaktan asılma çabasında. Mustafa Doğan Özkaya ayakta Orhan Okulu'yu yıpratıyor adeta.
Orada bir dalma arayışı var Mustafa Doğan.
Mustafa Doğan Özkaya da evet.
Sağ ayağa dalma.
Şimdi yüklendi bu arada Cengizhan Şimşek yerde.
Bu arada
Üstte Yusuf Can Zeybek bastırarak puan alıyor, kazanıyor. Yusuf Can Zeybek yoluna devam ediyor çeyrek finalde.
bir anda kasnaktan, sağ eli de paçadan omuzuyla beraber yüklendi. Sol kalçasının üzerinde düştüğünde artık Cengizhan Şimşek için çok geçti.
İşte Yusuf Can Zeybek kazandı. Cengizhan Şimşek'i mağlup etti. Çeyrek finalde Yusuf Can Zeybek. Bir kez daha izliyoruz işte.
Sol eli kasnakta bir anda sağ eliyle baldırına doğru koltuk altından hamle yapacak. Bakın önce enseden baskı uyguluyor. Boşluğa doğru çekiyor bir anda.
Sonrasında yakaladı. Bir an işte böyle.
Kasnaktan çekerek hem çekiyor hem de çok güzel baldırdan da çok güzel çekiyor.
Şimdi daldı. Kafa dışta ama iyi tutamadı Ali Gürbüz. Mustafa Doğan Özkaya Orhan Okulu'yu mağlup ediyor. İtirazı var Orhan Okulu'nun. Daldı. Kafayı içte tuttu Orhan Okulu ama sonrasında dışarı aldı. Arkasına geçme çabasındaydı fakat biraz yani gerdanlamaya gitmişken o üstünlüğünü koruyamamış olması adeta kendi oyunuyla
Oo. Feyzullah Aktürk yavaş yavaş arayışlara başladı.
Yokluyor yağlı güreş tabiriyle.
Şimdi bir kez daha daldı. Yine yakaladı ama yine tutamadı. Bu kez boyunduruk sonuç alamıyor. Bir kez daha Feyzullah Aktürk dalmadısını da Yıldıray Pala'nın iyi karşıladı. Şimdi bir kez daha yükleniyor. Hüseyin Gümüşalan mı Ali Gürbüz mü? Künde pozisyonu aldı. Hüseyin Gümüşalan arkasına geçti Ali Gürbüz. İndirebilecek mi? Üste kaldı Hüseyin Gümüşalan. Kim kazanacak? Biraz saldı pozisyonu. Denge bozuldu. Boyunduruk. Ne müsabaka ama. Hüseyin Gümüşalan yüklendi. Ayağa kaldırdı ama devamı gelmedi.
Vay vay vay. Ama ne kapışma. Ne ralli yaptılar. Hem Hüseyin Gümüşalan hem Ali Gürbüz, ben üçer kez kaçırdıklarını saydım.
Evet, evet doğrudur.
Birbirlerini.
Evet.
Ne güzeldi. Heyecan dolu bir andı. Bir kez daha izliyoruz işte. Burada yüklenip alabilirdi ama öyle hareket etti ki Hüseyin Gümüşalan, değil mi? Çok hızlıydı. Arkasına geçti ama tutamadı. Dengesini bozdu. Hüseyin Gümüşalan burada yine sonuca gidebilecek pozisyon aldı. Çangalı atamaması.
Bu arada Ali Gürbüz.
Bu arada bir kez Ali Gürbüz üstte. Şimdi yine yüklenebilecek mi? Boyundurukta tutuyor. Hüseyin Gümüşalan yine yüklenecek mi? Arkasına geçme çabası. Yine yakaladı. Paçadan yakalamış durumda attı. Attı. Attı, Ali Gürbüz kazandı.
Vay vay, yine yaptı yapacağını megastar. Güreş bir Ali Gürbüz'e, bir Hüseyin Gümüşalan'a sarılın kardeş kardeşe.
Müthiş.
Kıran kırana güreş yaptınız.
Harika bir müsabaka.
Türk yağlı güreşinin baş pehlivanları.
Harika bir müsabakaydı.
Müthiş, müthiş Faruk. Müthiş. Gerçekten müthiş güreş.
Şimdi Ali'ye söylenecek hiçbir şey yok burada. Gerçekten bir ustanın yapabildiğini bak burada. Hani bu minder güreşinde bohçalama dediğimiz var ya, Ali burada bir başkasını yapıyor.
Halen yerde acı içinde Ertuğrul Dağdeviren Erkan Taş'la yaptığı mücadelede.
Ben TRT Spor Yıldız ekranlarındaki güreş severlerimde. Bu arada Feyzullah Aktürk
Yine bacaktan yakaladı. Bu kez yükleniyor. Tam bir üstünlük kurabilmişti şimdi. Şimdi bastırıyor, kazanıyor Feyzullah Aktürk. Minder'de gördüğümüzün aynısını yağlı biçimde yaptı.
ve çok zor biliyorsun yağlı güreşte böyle blok edebilmek.
Çok zor. Çok zor. Feyzullah Aktürk o da adını çeyrek finale yazdırıyor.
Sevgili Faruk, iki güreşçiyi de tebrik ediyorum. Müthiş mücadele yaptı. Hem Feyzullah hem Yıldıray Pala'yı alkışlıyoruz.
Buradaki anahtar da daldıktan sonra kafayı dışa çıkarmak. O dışarıda çıkardıktan sonra rakibin içten hamle yapmasını engel oluyor haliyle.
O kadar güzel tanımladın ki çok tecrübeliler ikisi de. Bu havaları o kadar çok kez soludular ki an bir an ne yapacaklarını gözleri kapalı dahi olsa bunu başarabilir ikisi de.
Kasnaktan yakaladı, sonra paçaya doğru hamle yaptı. Dizleri üzerinde bir an bir sıkıntı yaşadı Mehmet Yeşil Yeşil.
Pozisyon bu.
Koltuk altı, ha parmağı, sol parmağı gelmiş ama kasti değil. Burada bakalım. Çayır hakemi düdükle başlayıp düdükle bitirdiği için ben düdüğü çalmadım. Mehmet Yeşil Yeşil mücadeleyi kendi bıraktı.
Yüzüne bir darbe var. Recep Tosun orada.
Evet.
Tam orada.
Sanırım VAR'da bunu izleyecekler. Bakın sol eline bakalım. Bakın.
Evet.
İsmail Balaban'ın.
Acaba bu nasıl değerlendirilecek?
Kasıt değil, kasıt yok ama bakalım.
Kasıt yok tabii ki.
Evet.
Kasıt yok tabii ki ama
Normal güreşin içerisinde mi kabul edecek kule ve MHK?
yani müsabaka tamam İsmail Balaban kazandı mı diyecekler yoksa müsabakanın devam ettiğine yönelik bir karar mı çıkacak hep birlikte göreceğiz.
Burada yalnız Faruk Mutkan hakem kolunu kaldırdı.
Ve müsabakayı bitirdi.
İsmail Balaban'ın kolunu kaldırdı.
Yani
Kaldırdı kolunu.
organik olarak bitirdi. Bir gerçek reel var ama bunu kule hakemleri teyit etmek durumundaki çayır hakemlerinin destekleyici VAR'da izleyecekler.
Tabii ki.
Tabii son kararı kule hakemleri verecek.
Var. Bunun için var.
Kule hakemlerinin kararı burada. Çayır hakemi orada karar veriyor ama kule hakemleri bir kez daha pozisyonu izleyecekler ve orada nihai kararı onlar verecek.
Ertuğrul Dağdeviren de memleketinde iyi direniyor Erkan Taş'la yaptığı mücadelede. Tedavisi devam ediyor bu arada Mehmet Yeşil Yeşil'in. İşte bakın hakem İsmail Balaban'ı galip ilan etti.
Demek ki kuleyle de göz göze geldi ve kuleden o teyidi aldı.
Demek ki
Ama anonsu beklemek durumundayız sanırım. Mutlaka anons edilecek.
henüz İsmail Balaban kazanmıştır anonsu gelmedi. Mehmet Yeşil Yeşil
Şu anda sarılıp helalleşiyorlarsa evet. Tamam. İsmail Balaban çeyrek finalde. İşte bunu sürekli kılmazsanız güreş kısırlaşıyor. Kendi performansınızı da tam olarak göremiyorsunuz.
1,5 saate yaklaştı müsabakanın başladığı andan bu ana kadar geçen süre.
Şu anda diğer baş pehlivanları bilmiyorum ama Enes Doğan ve Ali Gürbüz sanırım otelde dinlenirken izliyorlardır. Yani böyle bir avantajları söz konusu.
O uzun uzun duş alıp şöyle bir rahatlayıp masaj yapıp yaptırıp belki ondan sonrasında şimdi oturmuş izliyorlar bile olabilirler.
Kaybetmiş oldukları sıvıları tekrar serumla geri alıyorlardır. Çünkü çok önemsiyorlar pehlivanlarımız. Çok da yoruluyorlar, çok su kaybediyorlar gün boyu.
Şimdi daldı yine. Kafayı dışarı attı. Boyundurukla karşılıyor. Yakaladı bacaktan. Şimdi sağlam bir tutuşu var gibi duruyordu ama bir an yine kaybetti. Erkan Taş.
Yani bu yapmış olduğu hamlelerin aradan 1-2 dakika geçtikten sonra tekrarlıyor. Bunu ardı arkası yapması gerekir ki farkını ortaya koysun. Çünkü bu potansiyel kondisyon var onda.
Ve daha yıpratıcı olur zaten o zaman.
Daha sonuca yaklaşmış olacaksın. Şu anda soluklanıyor Ertuğrul Dağdeviren. Yine ona bir şans tanımış oluyor Erkan Taş. Yalnız bu karşılaşmayı Ertuğrul Dağdeviren lehine çevirirse <laughs> o da bence yani strateji olarak bu kadar tempolu ve kondisyonlu bir genç başpehlivanı saf dışı bırakmak kolay değil.
Bambaşka bir şey olur. Şimdi bir an dengesini bozdu Ertuğrul Dağdeviren yüklendi. Yakaladı bir kez daha bacaktan Erkan Taş. Çangalı da çaktı ve kazandı. Yenişle kazandı. Aradığı buydu, tamamladı. Erkan Taş adını çeyrek finale yazdırdı.
Tamamen arka arkaya yapması gereken de buydu. Daha önce de bitebilirdi ama tecrübe çok önemli. Tecrübe kazanacak. Tebrik ediyorum Ertuğrul Dağdeviren'i de.